Alo? Buyurun. Kim arıyor? Tabii beyefendi, bir dakika. Salih. Salih. Bakan Bey arıyor, Bakan Bey. Sen rahat rahat konuş, ben içeri kimseyi almam.
Buyurun.
Salih Bey oğlum, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Seninle bir mutabakata varsak daha iyi olacağım.
Gel.
Feride, Feride.
Hayrola Bahar, ne oldu? Birine mi bir şey oldu?
Baban aradı. Şimdi Salih'le konuşuyorlar.
Bak evladım, günü gelecek sen de baba olacaksın. O zaman bugünleri hatırlar, beni anarsın. Kız babası olmak kolay değil. Biliyorum. Siz şimdi sevgilisiniz. Hiçbir baba bunu kabul etmez. Haksız mıyım? Al aileni. Gelin bize. Feride de evine dönsün. Öpün elimi. Bu işin adını koyalım. Ondan sonra da her iki aile ne gerekiyorsa yapsın. Ben de her baba gibi kızımın saadetini isterim. Yolunuz yanlıştı. Lakin ben teslim oluyorum. Feride ne istiyorsa razıyım.
Nişantaşı'na gidiyorum. Butiğe uğrayacağım. Bir saate dönerim. Bakan Bey sorarsa söylersiniz.
Baş üstüne hanımefendi.
Size nasıl onur duyduğumu anlatamam. Lakin bu şerefe layık olmam için biraz erken değil mi?
Ne demek şimdi bu? Gelmeyecek misiniz? Evet Salih Bey. Dediğin gibi kızımı gerçekten seviyor musun? Karşıma çıkacak, elimi öpecek cesaretin var mı? Bu işin adını mı koyacağız? Yoksa sen yine Feride'yi yüzüstü bırakacak mısın?
Geleceğiz. Müsterih olun.
Güzel.
Öyleyse akşam yemeğine bekliyoruz. İyi mesailer Salih Bey oğlum.
Size de.
Nereye gideceğiz? Neden aramış baba?
Baban seni affetmiş. Beni de. Gelin elimi öpün, tatlıya bağlayalım. Adını koyalım bu işin diyor.
Sen de geleceğiz dedin.
Evet.
Salih. Çok mutlu ettin beni. Bu bir düşse eğer uyandırma ama beni. Vallahi kısmet de kader de ne dersen de. Bak. Geçen gün arabayla giderken bir dükkan gördüm. Önünde durdum. Sonra dayanamadım, bunu aldım. Sanki şimdi bugünün anısına gibi oldu. Açmayacak mısın?
Feride niye böyle bir şey yaptın? Ne gereği vardı?
Sen de benden bir şey olsun istedim.
Feridem, senin bendeki izlerini hiç kimse silemez. Onları ömrümün sonuna kadar kalbimde taşıyacağım.
E hala bakmadın armağanına. Bana hep ömrüm senin olsun diyordun ya Salih. Ben de bunun bir mührü olsun istedim. Benim zamanımda, ömrümde senin olsun.
Hakim Hanım, müsait misiniz?
Tabii buyurun.
İmzalanacak evraklar vardı.
Hı hı, alayım ben onları.
Size kolay gelsin Hakim Hanım.
Teşekkür ederim.
Ay Feride Hanım, Feride Hanım.
Ne oldu Bahar? Nedir bu telaş?
Ay size bir pusula bırakmışlar. Adem abi getirdi. Kapıdan tanımadığı bir zat bırakıp gitmiş.
Kim bırakmış?
Üzerinde hiçbir ibare yok.
Bahar'cığım kusura bakma ama işle alakalı olabilir.
Ay çok affedersiniz Feride Hanımcığım, ben başınıza tebelleş oldum tabii. Kolay gelsin.
Feride Hanım, ben Mahir Kara. Benimle görüşmek istiyormuşsunuz. Bu akşam saat 8'de Menekşe Çay Bahçesi'nde bekliyorum. Ya bu gece görüşürüz ya da hiçbir zaman. Ümit Bey.
Buyurun Hakim Hanım.
Salih Bey nerede?
Bilmiyorum. Buralardadır herhalde. İzin almadan çıkmaz Salih.
Tamam, teşekkürler.
Ah Kerime Hanım. Neden böyle yapıyorsunuz?
Bir şey yaptım yok Turgut'cum. Kızımı bekliyorum.
Aşk olsun Kerime Hanımcığım, siz beni de Mehmet Sayın Bey'i de resmen küçümsüyorsunuz, bihuş sanıyorsunuz. Şayet derhal burayı terk etmezseniz, Feride ile konuşursanız Mehmet Sayın Bey'in teklifini kabul etmek mecburiyetinde kalacağım.
Ne teklifi?
Mehmet Sayın Bey iyi bir boşanma avukatı bulmamı istedi.
Aa, anne ne zaman geldin sen?
Az önce.
Ben mi kuruntu yapıyorum yoksa ben odaya girince siz sustunuz mu?
Ah, Ferideciğim, siz hukukçular hep bir şüphe peşindesiniz.
<laughs> Vallahi ne kadar güzel söylediniz Kerime Hanımcığım. Anneni tebrik etmek isterim Feride. Bu arada Salih'le baban arasındaki sıkıntı tatlıya bağlanıyormuş bu akşam. Duydum, bahtiyar oldum.
Sağ ol. Anne, sen neden geldin?
Hiç bir butiğe uğrarız diye düşündüm. Ne de olsa ziyadesiyle senin için hususi bir gece. Sıradan bir döpiyes giymezsin diye tahayyül ettim.
Kerime Hanımcığım ziyadesiyle ferasetli ve ince düşünceli bir hanımsınız. Bakan Bey çok şanslı.
Anne fevkalade düşünmüşsün. Butiğe uğramak çok iyi olacak ama benim daha mesaim bitmedi. O yüzden sen git, Canan Hanım'a söyle, beklesin, kapamasın dükkanı, olur mu?
Tamam Ferideciğim. Eve geçerken uğrayacağım. Müsterih ol.
Ben sizi geçireyim Kerime Hanım. İş ciddiye bindi desene. Bu gece memleketteki bütün erkekler Salih'i kıskanacağız. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Merhaba.
Ferideciğim hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın, beklettim sizi de.
Estağfurullah. Seni her zaman bekleriz. Hem annenle sohbet ettik, vakit geçti.
Ferideciğim.
Anne? Senin ne işin var burada? Eve gitseydin.
Yanında olmak istedim. Hem seninle baş başa kalmaya ihtiyacım var.
Peki. Anne iyi misin sen?
Ferideciğim seni bu sefer yormayacağım. Lakin bu dükkanda bu geceye yaraşır bak iki güzel elbisen var.
Ne dersin anne? Bak bu daha güzel gibi ha? Rengi de hoş. Salih beğenir mi acaba?
Güzel.
Ben bir deneyeyim o zaman bunu. Tamam. Ben bunu giyeyim, evden önce gitmem gereken bir yer var. Akabinde hazırlanamam belki. Hem böyle elbiseyle girerim eve anne.
Hay hay Ferideciğim.
Olacak mı bakalım? Bu güzel oldu sanki ha? Anne sen ne dersin?
Hı hı. Güzel.
Anne? Sen ağladın mı?
Ferideciğim ben sana bir şey...
Kız annesi Ferideciğim tabii ki ağlayacak. Kolay mı bir anne için yavrusunun evden uçtuğunu görmek?
Benim güzel annem hüzünlendi mi? Ben kıyamam sana.
Kerime Hanımcığım korkutmayın kızınızı.
Yok yok iyiyim ben kızım, iyiyim. Üzüldüm biraz sadece.
Tamam. Anne şimdi benim bir yere gitmem gerekiyor. Bir işim var. Muhtemelen Salih benden önce gelir eve. Onunla ilgilen, tamam mı? Bu akşam sana ve Melih'e çok fazla iş düşüyor. Hiçbir sıkıntı olmadan atlatmalıyız. Anne, ben Salih'i çok seviyorum. Sizin de onu çok sevmenizi istiyorum. Sana çok güveniyorum. Benim yanımda ol. Bana senden başka hiç kimse yardımcı olamaz bu gece.
Annem. Hadi görüşürüz.